Ay katladıklarım da gitti. Allah kahretmesin. Katladıklarım da gitti. Ay kızlar o kadar et vitamin alınca enerji patlaması yaşıyorum. Ay elim tavana da yetiyor o kadar. Kız enerji patlaması yaşıyorum. Çok et yedim. Ay enerji patlaması yaşıyorum. <laughs> Enerji patlaması. Nefes al, nefes ver. Enerji patlaması. Kalanları da eve paket yaptım getirdim sizin için. Siz beni izlemediniz ya orada kızlar. Kız neye küsüyorsunuz? Aşkım sizi düşündüm işte bak. Kalan yemekleri de paket yaptırdım sizinle evde yemek için. Nankör olmayın.